Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Turkcell'den bedava internet dakika alabiliriz onu göstereceğim. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya geçelim arkadaşlar. İlk öncelikle dergilik uygulamasını indirip giriş yapacağız. Giriş yaptıktan sonra şurada arama kısmı var. Arama kısmına iddia yazacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iddia yazdıktan şurada iddia bülteni yazıyor. İddia bültenine tıklayacağız. İddia bültenine tıkladıktan sonra oku kısmı var. Okuya tıklayınca arkadaşlar otomatikman bunu indireceğiz. İndirdikten sonra bu altı sayfayı böyle sağa çevireceğiz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar Turkcell hemen bir mesaj gönderiyor. Mesajı da ekrana koydum. Bakabilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.